Parça parça ezdin yüreğimi, duyguları birer.
Ellerim Bomboş, Avuç içi kadar mutluluk yeter, Elveda Tatlım, Gitme, Anı. Eskinin deyişiyle Türkçe sözlü hafif müzik külliyatında bu efsane şarkıların yeri ayrı. Tabii güçlü yorumcusu Fatih Erkoç'un da.
Kör kuyular içindeyim sensiz. Ellerin uzanmıyor ellerime. Düşünmüyorum bu kez sıcaklığını. Temmuzlarda karlar yağıyor yüreğime. Nasıl tutku bu, nasıl?
Aynı zamanda bir caz ustası da olan Fatih Erkoç, 1953 yılının 7 Nisan'ında İstanbul'da dünyaya gelir. Trombon, kontrbas, piyano, saksafon, klasik gitar, trompet, flüt çalabilen Erkoç'un babası ise dönemin adından sıkça söz ettiren udisi Hasan Erkoç'tur.
Takıldın aklıma, derdim sensin. Ben sana deliyim, sana deliyim. İnandım aşkına, çarem sensin. Ben sana deliyim, sana deliyim. Takıldın aklıma, derdim sensin. Ben sana deliyim, sana deliyim. İnandım aşkına, çarem sensin. Ben sana deliyim, sana deliyim.
Zengin bir müzik arşivine sahip bir ailede yetişen sanatçı, henüz 3 yaşındayken babasının hediye ettiği keman ve dayısı Hafız Sami'nin hediye ettiği mızıkayla müzikle tanışır. İlk amatör sahne performanslarını dönemin ünlü orkestrası İstanbul Gelişim'le yapan Fatih Erkoç, 1971'de orkestrayla Nihayet albümüne imza atar. Konservatuarı yoğun çalışmalarından yarım bırakan sanatçı, 1986 ve 1989 yıllarında Kuşadası Altın Güvercin şarkı yarışmalarında sırasıyla Yol Verin Adoslar ve Sen ve Ben adlı şarkılarıyla iki kez birincilik kazanır ve Erkoç'un ismi müzik piyasasında yavaş yavaş duyulmaya başlar.
Geçen geceler. Suçlandım geceler. Dinmek bilmez gözlerimden akan yaşlar. Fayda etmez söylediğim Şarkılar dinmek bilmez.
6 yıl tromboncu ve solist olarak TRT Hafif Müzik ve Caz Orkestrası'nda yer alan sanatçı, birçok kez Eurovision şarkı yarışmasına katılır.
Kusuyla bir zindan havasında beklerim bakıp uzaklara, uzaklara. Özledim, özledim, özledim seni deli gibi bekledim senelerce sevgiyle ben seni. Özledim, özledim, özledim seni deli gibi bekledim senelerce hep ben seni.
Yana yana yana,
Yandım senin aşkına,
kana kana kana,
kandım senin aşkına.
Hadi bana bana,
Söyle aşkını bana. Gel geleceksen, sev seveceksen.
1992 yılında geniş kitlelerce tanınmasına yol açan Ellerim Bomboş albümünü çıkarır usta sanatçı.
Sen misin bu hallerde olmama sebep? İnanmak gelmiyor içimden. Oysa ki durmaksızın süren kavgalar meğer aşkın cilveleriymiş. Ellerim bomboş, yüreğimde bir sızı, ateşe atılmış bir demir gibi kor hala.
Bu albümün ilk şarkısı Oynatmaya Az Kaldı çok sevilir. Sanatçı bu şarkının ilginç öyküsünü ise şöyle anlatır. Şarkıda güzel bir kız yüzünden çıldıracağımı anlatıyordum. Aslında o kızdığım şey güzel bir kız değildi. İstanbul'un trafiğiydi. Şarkıya daha uygun olsun diye olayı bir kıza bağlamıştım.
Oynatmaya az kaldı, doktorum nerede? Bir güzel kız yüzünden çıldıracağım.
Elveda tatlım, elveda sana, elveda biten yarınlara. Yaşlı gözlerle bakma ne olursun, kalbimi deler bu elveda.
1990'lı yılların sonlarına kadar hemen her yıl bir albüm çalışması yapan Fatih Erkoç, 2005 yılına dek çalışmalarına ara verir. Aynı yılın Haziran ayında sözü ve müziği kendine ait 15 yeni şarkıdan oluşan Beklenen adlı albümünü dinleyicileriyle buluşturur. Erkoç bu sırada yarım bıraktığı konservatuvar eğitimini de tamamlar. Diplomasını aldığında 52 yaşındadır.
Tutuşacaksın, tutuşacaksın, bu ateş seni de yakar. Bırak bir başıma ben yanayım, soğusun, soğusun küller. Tutuşacaksın, tutuşacaksın, bu ateş seni de yakar. Bırak bir başıma ben yanayım, soğusun, soğusun küller. Tutuşacaksın, tutuşacaksın, bu ateş seni de yakar.
2007 yılında yine sanatçının en sevilen eserlerinden oluşan Kör Randevu adlı albümü yayınlanır. Usta 2009 yılında Kerem Görsev'le The Lady from Istanbul, 2010'da Seher Yeli ve 2011 yılında da Yanında Her Kimse adlı albümlerini müzikseverlerin beğenisine sunar.
Hands saying, how do you do? They're really saying, I love you, you, you. I hear babies cry, I watch them grow. They learn much more than I'll ever know. I think to myself, what a wonderful world. Yes, I think to myself, woo, what a wonderful world. Oh yeah.
Haziran 2016'nın son günlerinde masörü sanatçının karnının sol tarafında bir şişlik fark eder. Oysa ne ağrısı ne de başka bir sağlık sorunu vardır. Fatih Erkoç içindeki şüpheyle hastanenin yolunu tuttuğunda aklında kanserin K'si yoktur. Ancak 3. evre lenfoma teşhisi konur ustaya. Tedavi sürecinde günlük tutan Erkoç, Avuç İçi Kadar Mutluluk adlı kitabında kanseri nasıl yendiğini anlatır.
Kar kapattı aramızı bir küçücük odada. Gel de al kalbimi, hazırım kanmaya her defa. Dayanamam, dayanamam.
Ölüm gelir başın üstüne, çekerim derdi dert üstüne. Dayanırım inan her şeye, sensiz olamam. Ölüm gelir başın üstüne, çekerim derdi dert üstüne. Dayanırım inan her şeye, sensiz olamam.
Konser çalışmalarına aynı ritimle devam eden, kışı Bursa'da, yaz aylarını Bodrum'da geçiren Fatih Erkoç, 2017 İstanbul Caz Festivali'nde Yaşam Boyu Başarı Ödülü'ne layık görülen yaşayan bir efsane.
Ellerim bomboş, yüreğimde bir sızı, ateşe atılmış bir demir gibi kor hala. Ellerim bomboş, gözümde yaşlarla güneşin kavurduğu bir çöldeyim.